1-7 Aralık 112 Acil Sağlık Hizmetleri Haftası kapsamında Bodrum'da çeşitli etkinlikler düzenleniyor. 112 Acil Sağlık Hizmetlerinin ve UMKE, Ulusal Medikal Kurtarma Ekiplerinin ülke halkına tanıtılması, ilk yardım farkındalığının artırılması, 112 acil numarasının tanıtılması ve doğru kullanımı konusunda farkındalık oluşturulması ve bu sayede ihtiyaç duyan vatandaşların acil sağlık hizmetine hızla ulaşmalarının sağlanması amaçları doğrultusunda 1-7 Aralık 112 Acil Sağlık Hizmetleri Haftası kutlanıyor. 1 Aralık tarihinin 1.12 şeklindeki rakamsal yazılımının 112 acil çağrı numarasını anımsatması sebebiyle 2014 yılından bu yana her yıl Aralık ayının ilk haftasında kutlanan 112 Acil Sağlık Hizmetleri Haftası'nda Muğla'nın tüm ilçelerinde çeşitli etkinlikler, tanıtım ve farkındalık faaliyetleri yürütülüyor. Bodrum Belediye Meydanı'nda da Ulusal Medikal Kurtarma Ekipleri tarafından tanıtım faaliyeti gerçekleştirildi. Meydanda stand açan UMKE, sağlık hizmetleri ve 112 acil numarasının doğru şekilde kullanılması hakkında vatandaşlara bilgi verdi, broşürler dağıttı. Hafta kapsamında Bodrum'da ayrıca ilköğretim ve ortaöğretim okullarındaki öğrencilerle buluşularak tanıtım ve ilk yardım farkındalığını artırmak üzere bilgilendirmelerde bulunulacak. Ayrıca ambulans hizmetleri ve ilk yardım farkındalık seminerleri verilecek.